Merdan Yanardağ, bir gün. Madencinin kaderi. Erdoğan, Bartın Amasra kömür madenlerinde yaşanan faciaya kader diyor. İnanç merkezli bilgi anlayışını kamusal yaşam ve devlet işleyişinin eksenine yerleştirmeye çalışan A K P iktidarı tam anlamıyla bir ortaçağ anlayışını temsil ediyor. Israrla vurguladığım gibi zaten bu nedenle A K P muhafazakar değil, siyasal ve toplumsal yaşamın bütün alanları dini esaslara göre yönetmek isteyen İslamcı bir parti oluyor. Bartın ili Amasra ilçesinde bir kamu kuruluşu olan Türkiye Taş Kömürü İşletmelerine bağlı maden ocağının üç yüz üç yüz elli metre derinliğinde bu hafta sonu on dört Ekim akşamı meydana gelen grizu patlamasında bu yazının kaleme alındığı saat itibarıyla tam kırk bir madenciyi, dünyanın en ağır işlerinden birinde çalışan emekçi kardeşlerimizi kaybettik. İşte yukarıda ifade edilen inanç merkezli bir bilgi anlayışı, yani akıl ve bilimin esas alınmasını reddeden anlayışın sahibi olan iktidar, olan bitene yine kader dedi. Üstelik iki bin on dokuz tarihli bir Sayıştay raporunda açıkça patlama riskine işaret edildiği ve önlem alınması istendiği halde. Erdoğan daha önce de bu işin madenciliğin doğasında kazaların ve ölümün olduğunu söylemişti. Dolayısıyla olup bitenler takdiri ilahiydi, doğal karşılanmalıydı. Amasra kömür işletmelerinin önünde madenci eşleri feryat ederken, çocuklar şaşkın ve korku dolu bakışlarıyla olan biteni anlamaya çalışırken, olay yerine gelen iktidar yetkililerinin arasında Diyanet İşleri Başkanı da vardı. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, kader planlaması eksenli konuşmasını yaptıktan sonra sözü doğal olarak dua etmesi için Ali Erbaş'a verdi. Oysa artık ne çıkarılacak kömür ne de Ali Erbaş'ın edeceği dua babalarını kaybeden madenci çocuklarının yüreklerini ısıtabilirdi. Yeni düzenin temeline din, siyasal erkin merkezine de diyanet yerleştirmeye çalışılıyordu. Erdoğan'ın konuşması yaklaşık üç yüz yıllık bir aydınlanma ve modernleşme tarihine, mücadelesine ve birikimine sahip büyük bir ülkenin nasıl bir rotaya sokulmak istendiğinin ifadesi gibiydi. Şu anda bizim mevcut ocaklarımızın içinde Amasra kömür işletmeleri bizim en ileri imkanlara sahip olan ocak olmasına rağmen birileri bununla tabii dalgasını geçebilir. Ama biz kader planına inanmış insanlarız. Kader planına inandığımız için bunun ne dünü, ne bugününü, ne de yarını olmayacaktır. Bunlar her zaman olacaktır. Bunları da bilmemiz lazım. Maden kazalarını inşallah tarihe gömmek için elimizden gelen gayreti göstermenin içindeyiz.
İnanılır gibi değil ama A K P lideri tam olarak böyle söyledi. Bu yaklaşım devleti akıl ve bilimden koparan, İslam dünyasının geç orta çağına iade eden tutumun tipik bir örneğiydi. Erdoğan, biz kader planlamasına inanmış insanlarız derken, kendi inancının toplum ve devlet yönetiminde de esas olacağını varsayıyordu. Tedbir almasına alacağız ama bu yaşadıklarınız doğaldır diyordu. İnsanlar Erdoğan A K P iktidarının aldığı kararların arkasında hep bir mantık, rasyonel bir gerekçe aradı. Özellikle eğitimli kesimler, beyaz yakalılar bu kadarı da olmaz diye düşünüyor ve mutlaka Erdoğan iktidarının attığı adımların arkasında bir hesap olabileceğini varsayıyor. Özellikle A K P iktidarının inşa dönemi dediği ve liberallerle yollarını ayıracağını ilan ettiği iki bin on beş sonrasında bu şaşkınlık daha da arttı. Oysa iktidarın attığı bazı adımların, aldığı bazı kararların, ortaya koyduğu kimi yaklaşımların arkasında akılcı bir neden yoktu. Yani yukarıdaki soruya verilecek yanıt basitçe hayır olacaktı. Çünkü ne ilk bakışta ne de son çözümlemede iktidara yön veren temel siyasetin akılcı bir gerekçesi bulunmuyordu. Sadece doğa olayları da değil, toplumsal, ekonomik ve siyasal gelişmeler ve olaylar karşısındaki yaklaşımın da rasyonel bir gerekçesini aramak saçmaydı. Tıpkı ülke ekonomisinin yıkıcı bir krize savrulmasını tetikleyen faiz indirme kararlarıyla ilgili tartışmalarda olduğu gibi. Erdoğan bu konuda Nas, Kur'an'ın hükmü ortada, Nas ortada olduğuna göre sana bana ne oluyor? Olaya buradan bakacağız ve ona göre de adımımızı atacağız dediğinde de olayın arkasında akılcı bir gerekçe arayanlar şaşırmıştı. Yoktu çünkü. Teolojik literatürü dikkate almayan bir perspektiften bakıldığı sürece A K P iktidarının bazı kritik adımlarını anlamak mümkün değildir. İslamcıların siyaset tarzı olan takiye anlayışının laik dünya ve sol tarafından bugüne kadar yeterince dikkate alınmamasının bedeli ne yazık ki ağır olmuştur. İslam dünyası bin yıldır Tanrı inanç merkezli bilgi anlayışını benimseyen, akıl yerine nakli yani Tanrı kelamı olan kutsal sözü, vahiyi esas alan, bunun dışındaki her arayışı kafirlik sayarak reddeden bir çizgi üzerinde ilerliyor. Egemen İslam yorumu günümüz dünyasında budur. Siyasal İslamcılığın temelini oluşturan anlayış da aynıdır. Bu olgu dikkate alınmadan İslamcı hareket ve iktidarların izlediği siyasetleri tam olarak kavramak mümkün değildir. Müslüman dünya hala kendisine özgü karanlık bir orta çağın içinden geçiyor. Bu bir geç orta çağdır. Bu dünyanın tek istisnası bütün kusurlarına karşın Cumhuriyet Türkiye'siydi. İslamcı hareket onu da büyük ölçüde imha etti.
Bu bağlamda iki bin yirmi üçte ülke iş cinayetlerine kurban edilen emekçilerin başına gelenlerin kader mi yoksa akıldan, bilimden kopuşun ve kar hırsının bir sonucu mu olduğuna karar verecek. Türkiye'deki bölünme ve mücadele safları işte bu kadar nettir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.